Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, hani o benim şu video var ya. Nerede o? Heh. Yok, onu silmiş miyim? Neyse işte e, benim oynayamadığım bir tane Minecraft videosu var. Sürekli ya sesi koyuyor. Yani e, oyunun sesi geliyor, o yüzden bok gibi oluyor ya da çekemiyorum. Evet. O Minecraft'ı bugün çekeceğiz ve neden şu an buradayız? Tabii ki de sizden dolayı. Bak, bu videolar çok da önemsemiyor. Zaten uzun videolar çok da önemsemiyor. Az önce bir tane shorts paylaştım. elli dokuz olmuş bak. Nerede? Bir dakika. Ee, bak. on iki dakika önce attım. altmış altı altmış altı görüntülenme oldu bile. Ee, buradaki yalan bu arada. Analizlerden ki doğru. Neyse. Dönelim. Evet. Bu e, bunu oynayacağız işte. Bla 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 oynayacağız. Ee, bunun ben sanırım birazcık geçmiş olabilirim. Ama bak ciddiyim. Hiç yaratıcı modu açmadım. Ben niye burada kalmışım? Bu normalde şu arkadaki gördüğünüz yer var ya. Şunun gibi. Normalde bu oyun acayip kötü bir grafiği. Ama ben bunu düzelttim. Ee, şöyle yaptım. Kaynak paketlerinde orijinal teknoloji diye bir şey vardı. Onu indirdim. Beraber. Ve oldu yani. Neyse o zaman. Giriyoruz. Ben birazcık geliştim, köy falan buldum. elli üçüncü günde falanım. Ha, hadi gir. Normalde oyunda reklam çıkıyor. Reklamlardan dolayı özür dilerim. E, ama siz şunu şöyle de yapabilirsiniz. E, interneti kapalı girebilirsiniz oyuna. Böylelikle reklamlar falan da çıkmaz. Reklamlar çıkınca da yani zaten bir şey olmaz. Oyun duraksıyor. E, çok oyunculu olmadığı için oyun duraksıyor. Bir şey olmaz. En son ben burada ne yapıyormuş? Evet bak, gördüğünüz gibi reklam çıktı. Bunu ellemiyoruz. Bu arada reklamdan dolayı sponsor falan yok. İşte bak, bunu ellemeyeceğiz. Zaten biliyoruz. Reklamlardan kötü olacak. Normalde bu internet kapalı olsaydı yapardım. Ama olmuyor. O yüzden olmuyor. Bu neyin reklamı açtı? Coca-Cola ben de yüklü mü ki? Ananın. Hayır hayır, bitirme bitirme bitirme. Oh tamam, bitirmedim. Ne oldu ha? Şimdi ben bunu tabii ki de böyle oynamak istiyorum.
Şimdi ben bunu hayatta böyle oynamam. Böyle oynamam. Şuradan ayarlar diyoruz. Ee, nasıl oynamak istiyorsanız hızlan. Dokunma. Kontrol modunu değiştir. Burada böyle var yani şu an oynadığım gibi. Böyle var. Yani her şeyi buradan yapıyorsunuz. Sadece yürümeyi soldan yapıyorsunuz. Gerçek gibi bu da. Gördüğünüz gibi bilgisayar gibi orada var. Ve bir de böyle var. Yani benim kullandığım şahsen bu. Ben bunu daha çok seviyorum. Evet. Ee, ben biraz geliştim. Köy falan buldum. Günüme bakarsanız zaten elli dördüncü gündeyim. Burası benim şeyim. Anladınız zaten. Adımı unuttum ya ben. Cidden aha. Yaratık spawnlarım. Bu kadar şeyi nereden buldun diyorsunuz. Nedir yani? İki tane netherite var. Gizli bir yerde saklıyorum. Şakalar şaka. Ve ben yani mob spawnlar acayip kötüydü yani. Saatlerce beklemem rağmen sadece bir tane zombi geldiği için çıldırdım. O yüzden böyle yer altına indim. Dedim belki üstte. Ama eğer onların yanına gidersen uçuyorlar. O yüzden ben de oraya bir şey yapmayı düşünüyorum. Buradan taşınacağız. Buradan köy, burada köylü yerim var. Bunları paylaşmak isterdim ama yani benim sınav haftası olduğu için. Nedir? Burada bir tane devam var. Karabaş diye bir şey vardı. Bu ne? Adını ne koymuşlar ya? Rafadan Tayfa ya. <laughs> Ben malım. Rafadan Tayfa Kaan'a koymuşlar. Burada şey var. Koyunlarımız. Burası benim evim. Bunlar duvarlarımız. Nedir? Burada pamukla çok da pamuğa benzemiyor. Bir de minnoş var. Burada sandıklarım var. Sandıklarım çok dolu göstereceğim. Burada da ne pişirmişim lan en son. Bir şey pişirmemişim. Gördüğünüz gibi iki tane netherite'im var. Uhu. Evet işte böyle. Ama işte bak. O yani o netherite'ın ağzıma sıçtı. Zaten coin şeyini o yüzden yapmıştım. Evet, bu kadar biyomuz neden yani? Tabii ki kullanacağız. Ve neyi nasıl kullanacağız? Bir dakika, şunları şu anlık artık dağınık koyalım. Bütün, ama bütün eşyaları koyacağız. Buraya. Bir dakika. Bloklar dışında her şeyi koyacağız. Sonra işte evimiz orada olacak. Mob spawner'ımız güzel olacak. Aynen. Bada bada. Hemen ooo unutuyorum ya. Normalde eğer e, bilgisayarıma internet çekersem bilgisayarıma da yükleyeceğim. Bilgisayardan size göstereceğim. Böyle e, kazma olsun. Kova yok mu ya?
Kovası. Su kovası. Kovam var değil. yedi tane elmas var. Ananın. Ananı. <laughs> Bakın işte bak şu düğmeye dokunmayacaksınız. Buraya çarpı gelecek ve öyle basacaksınız. Yoksa oyundan B B. Hmm, tamam kovayı buldum. Şöyle. Yürü. Burada şeker kamışlarım var. Bu portalda yani üç saat şey yapmadım çünkü bir önceki portal vardı, onu tamamlamıştım. Bir tane tek eksiği vardı. Sonra yap ananı ben niye bunu çok doldurdum ya. İşte öyle bu da bu da. Ben ne diyorum Allah için. Neyse işte sıkıldım. Bu, bu lanetten kurtulmak istiyorum, lanet sudan. üç saattir bu var. Bu arada bunda hile olduğunu düşünebilirsiniz. Ben buraya kazdım. Bu şey yapmak için. Ya ben bunu ilk önce yanlış uzunluk yaptım. Şu gördüğünüz gibi şuralarda uzatmalar var. Karışıksın düştü. Çık. Küçük ufak sinir sinir. Abicim. Adam olma adam. Burada bir şey var mı? Geldim. Gelmiyor ya. İşte dediğim gibi oraya çıkacağız, öyle gelecek. Yemek olmuş. İşte. Şuradan şöyle çıkacağım da çıkamıyorum. Abi yürü. Açlığım bitiyor. Böyle çıkayım ya. Yavaş çıkayım, ne olacak? Yürüyoruz. Hayır, hayır. Neden ettim? Neden? Ya geri zekalı. Neyse. Bak bir tane düştüm mesela. Sen git. Orada buraya da böyle bir giriş yapmak istedim. Şöyle o. Bunu buraya getir. Ben burada bir sürü falan var. İşte bak şu uzatmayı yap. Gerisini de buraya yapmak istiyorum. Böyle. Sonra şu ruh kumuyla şey ya. Şimdi bak. Ben böyle koyabiliyormuşum. Bedrock alanı. Ama yanlış koyabilirim. Neyse buraya böyle bir köprü yapayım ben. Kesinlikle yanlış yaptığım için bozmak istiyorum. Tekrardan öyle yapmamak için. Çok sinirlendim lan. Belki.
Neyse işte böyle. Öyle öyle böyle böyle. Şuradan böyle uzatacağız bunları. Yavaş yavaş. Muhtemelen ben bunu iki üç bölüm yaparım. Kaç? bir, iki, üç. Ya da bir çılgınlık yapsam. Çıl Aa. Evet, bir çılgınlık. Şu an yani hiç kimse bunu beğenmez yani. Bunların hangisi herkes bir yani ya. Ben de sanırım kendim olarak sanırım. Neyse. Tamam. Yeah. Artık ben onu zorla düzelteceğim. Ben bu videoyu paylaşayım. Sizin gözünüzün önünde bakın. Gel bunu sileceğim. Gözünüzün önünde bunu sileceğim. Bunu kapatıp paylaşacağım ve bir tane daha sizle beraber onda yeni dünya açacağım. Bak. Bak bu dünya bak. Görürsün değil mi? Şu görsele bak. Bizim koyduğumuz şey. Dünyayı. İki tane netherite vardı ya. Bak. Dünya yok. Tamam. Bir tane çekeceğim. Bunu gözünüzün önünde sildim. Ev yapacaktık. Yapmadık. Yeni bir taneye başlayalım. Uhuhu.